Ay. Geldin mi?
Ha, geldim.
Ay.
Ne haber?
Uyumuşum.
Film mi izledin?
Bir tane film anlamadım. Uyuyakalmışım yarısında zaten. Bir şey mi oldu?
Bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Bir süre görüşmemiz lazım. Ne kadar bir süre bilmiyorum. Seni tabii ki çok seviyorum. Çok seviyorum yani. Ölüyorum. Onda bir şey yok da yani. Bu habersiz gelmeler, gitmeler filan. Yani çok ekstra durumlar, anladın mı?
Tamam. Tamam Serhan, görüşmeyelim.
Nasıl yani?
Tamam yani görüşmeyelim.
Sen bayağı dünden razı mısın ya?
Neye razıymışım Serhan? Görüşmeyelim diyorsun. Tamam diyorum, görüşmeyelim diyorum yani. Sen nasıl istersen öyle olsun. Zaten ailenle zaten tanıştırmadım. Kardeşlerim var diyorsun, ben bir tanesini bile görmedim. Dükkana bir kere bile çağırmadın beni Serhan ya. Gece 11'den sonra arama sorma yok diyorsun. Tamam aramıyoruz, sormuyoruz. Begüm diyorsun ben bir 5-6 gün yokum, idare et diyorsun. Tamam idare ediyoruz, tamam. Ailem diyorsun muhafazakar, bu ilişkiyi şey yapmazlar, hoş karşılamazlar, bilmem neler. Hepsini kabul ettik, tamam. Bir de şimdi gelmişsin bana diyorsun bir süre görüşmeyelim. Tamam biz zaten görüşmüyoruz ki yani Serhan. Ne haber gelmeler gitmeler. Tamam ben ne geleyim ne gideyim Serhan. Tamam hayalet gibi böyle iş mi olur ya? Ben ne yapayım? Kendi kendime doğruyum bir yerlerde artık. Ne yapayım kedi gibi öyle tek başıma. Sonra konuşuruz Serhan ya. Face'ten yazarsın sen bana.
Doğruyum mu? Nasıl ya? Doğruyum mu ne? Ne oldu?
Yok geldim öyle.
Niye lan?
Yok bir şey. Yürüyelim ya öyle işte ne? İşin mi var?
Yok bir işim yok ya.
Ne işin var?
Yok bir işim yok ya.
Yok da hadi gel araba yarışı.
Ya yok şimdi araba yarışı.
İşin mi vardı?
La yok yok işim.
E o hadi o zaman ne? Hadi bir atalım bir el. Ha?
Ya istemiyorum oğlum ya.
Niye? Şey ısmarlasın.
İstemiyorum oğlum ya.
Kazanmam dedim. Bak.
Cümleler görsen inanmazsın nasıl durur bekler zaman yeniden dönmeni milyon kez anlatsam Hayal edemezsin, uçmaz kuşlar düşer, yapraklar sararır, kitaplar, radyolar çalmaz, küser bana.
Nasılsın?
İyiyim.
Ne yapıyorsun? Uyudun mu?
Dizi izliyorum Serhan.
Ne izliyorsun?
Sana ne?
Beraber izleyelim diye ben de.
İstemiyorum.
Hı.
Sen bir şey demiyorsan kapatıyorum.
Seni seviyorum.
Ne?
Seni seviyorum.
Yani?
Yani işte daha ne?
Serhan başka bir şey demiyorsan kapatıyorum.
Ya Begüm, anlatılacak şey var, anlatılmayacak şey var ya.
Müthiş. Niye geldin o zaman?
Seni seviyorum çünkü. Tamam anladım. Begüm. Begüm bir açsana. Bir açsana, anlatacaklarım var Begüm.
Sus tamam. Ne?
Seni seviyorum ya. Gerçekten bunu... Allah bu ne ya? Allah Allah. Sinirleniyorum.
Abi çıldıracağım, yemin ediyorum aklımı oynatacağım. 10 dakikada nereden nereye geldik amına koyayım. Müthiş oldu gerçekten ya. Götümüze giyecek don yok, şimdi Ukrayna'ya gidiyoruz.
Sus lan sikik. Senin yüzünden oldu zaten hepsi.
Lan siktir git, ne benim yüzümden oldu lan? Ne benim yüzümden oldu? Ben mi dedim babama çek adamları vur diye? Ben mi dedim babama çek adamları vur diye? Tamam sorguysa sorgu. Yeterse yeter amına koyayım. Sıçtık sıvadık okey. Sen beni kurtarmış mı oldun ya şimdi? Sen beni kurtarmış mı oldun şimdi? Sevil yenge de göt altına gitti. Oktay abim de göt altına gitti.
Serbest.
Sen de göt altına gittin, ben de göt altıma gittim. Hep beraber siki tuttuk.
Bir kadın var abi.
Kıçımıza giyecek don yok.
Abi bir kadın var.
Kapının önünden taksiye binsem kalamışın orada param bitecek.
Bir kadın var abi, bir kadın var.
Hala konuş. Hala.
Çocuk doğru söylüyor.
Oktay.
Sabahtan beri Sevil yengenizin yanında gar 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 küfrediyorsunuz oğlum, bu ne?
Ben onu mu diyorum amına koyayım? Hayatımda bir kadın var.
Hangi hayatında?
Benim sevgilim var.
Ulan senin hayatındaki kadındı da benimkisi yarasa mıydı?
Bizi biliyor mu lan? Sen de bu pezevenk gibi anlattın mı her şeyi?
Hayır ya.
Kızı öldürecekler biliyorsun değil mi? Daha fenası. Rehin meyin alacaklar bizi şey yapmak için.
Abi kız yanımıza alacağız, kurban olayım bak. Kurban olayım.
Neyi yanına alıyorsun lan? Hayır. Abi. Hayır neyi alıyorsun oğlum yanına?
Şşt, şşt, şşt. Çocukları iyi dinleyin. Silivri'de bir bağ evi var. Yarın sabah saat 05.30'da oraya bir helikopter gelecek. Bizi alacak. Bir de bir şilep var. Karadeniz'e açıldı o şilep şimdi. Yarın o helikopter bizi o şilebin üstüne bırakacak. Doğru Odessa limanına. Bu mevzular çözüldü. Şimdi acele halledelim işlerimizi. Tamam?
Baba, Serhan'ın da bir kız arkadaşı varmış.
Hı. Çok güzel, geçmiş olsun.
Baba.
Kız hamile.
Vallahi baba durum bu. Bunlar halvet olmuş. Hı. Şimdi erkek ceketini alır çıkar da kız ceremesini çekecek bütün bunlar. Yani çocuk babasız, kendi dul. Bu kızcağız nasıl çalışsın, çocuğuna nasıl baksın? Bugün bir market alışverişine gitsen 50 lira tutuyor baba. Diyelim 2 yıl emzirdin, tamam 2 yıl sonra ne olacak? Bu çocuk proteini nereden alacak? Diyelim mercimekten aldı. Mercimek, nohut, bakliyat. Bunların hepsi ithalat kalemi baba. Hepsi kamyonla tırla geliyor. E zaten akaryakıt dolarla, dolar olmuş 4.
Adı ne bu kızın?
Begüm.
Ne zamandır birliktesiniz?
Bir yıldır.
Seviyor musun?
Çok.
Nerede bu Begüm?
Evindedir baba.
İlhami. Arif'in oteline gidiyorsun. Pasaport işlerini hallediyorsun, orada başında bekle. Oktay, çocukları alıyorsun. Gidiyorsunuz bu Begüm'ü evinden alıyorsunuz. Oradan kasaya gidiyorsunuz, parayı çıkartıyorsunuz. Parayı aldıktan sonra doğru İlhami abinizin yanına intikal ediyorsunuz. Evlere gitmek yok. Herkes telefonun kartlarını çıkarsın, ocakta yaksın. Artık telefonla konuşmak yok. Atakan, alabildiğin kadar çok silah alacaksın. Küçük şeyler alın, ağır şeyler yüklemeyin.
M60 alayım mı?
M60 küçük mü? Alma o zaman.
Hadi gençler, başka dostu, sevgilisi, gizli ilişkisi, gayrimeşru çocuğu olan yoksa haydi, haydi.
Ulan ben korunarak sevişiyorum diye seninkisi neden trajedi? Korunun be kardeşim ya.
Nerede?
Kim nerede?
Begüm nerede Begüm?
Ne yapacaksın Begüm'ü ya?
Çekil, çekil. Begüm, Begüm gel, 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 gel.
Ya biz şu an tam olarak nereye gidiyoruz?
Yengem şimdi şöyle, öncelikle kasa binasına gidecek ilk iş. Oradan paraları çektikten sonra 2 milyon dolar yaklaşık bizim paramız var. Gerçi 20 idi de el koydular. 2 milyon doların da Oktay abim gibi operasyonlardan kısa kısa zar zor biriktirmişler sağ olsun. Onu aldığımız gibi doğru İlhami abinin yanına gidiyoruz ki pasaportları alalım. Arif'e verilecek para ha?
Ya sen ne anlatıyorsun?
Nasıl?
Sen ne anlatıyorsun?
Sahte pasaport.
Ya sen kimsin ya? Sen kimsin? Ben seni tanımıyorum. Bunlar kim? Bunlar senin kardeşlerin mi Serhan?
Evet kardeşlerim.
Ne bakıyorsun bana sığır gibi ya?
Şş, düzgün konuş.
Dizilmişler karşıma.
Begüm!
Kimsiniz siz ya?
Bak biz kiralık katiliz. Oldu mu amına koyayım? Kiralık katiliz. Para için adam öldürüyoruz. 1000 yıldır adam öldürüyoruz. Restoran, restoran hepsi, hepsi yalan.
Serbest de öldürüyor, Zafer de öldürüyor, ben de öldürüyorum amına koyayım. Şimdi bize bu iş veren adamları siktik. O yüzden can korkusuyla kaçıyoruz. Oldu mu? Oldu mu şimdi?
Ya sen ne diyorsun Serhan? Ne demek adam öldürüyoruz ya? Böyle bir şey var mı Serhan? Sen ne dediğinin farkında mısın ya? Böyle bir şey var mı? Ben inmek istiyorum.
Hayır, hayır. Ya ne inmesi?
Durdurur musun arabayı? Söyle şunu, arabayı durdursun, ben ineceğim.
Ne inmesi ya? Ne inmesi? Dur.
Kızım sakin.
Ben inmek istiyorum.
Hayır inmesi. Ya Begüm ne?
Ya ineceğim!
İn amına koyayım.
İneceğim!
Al in. Al bırak insin abi ya.
Serhan ya
İnsin amına koyayım ya.
Adam kaçırıyorsunuz
ya nereye?
Bırak insin.
Kızım sakin dur.
evimden ya.
Yürü yürü yürü.
Allah Allah! Beni kaçırdınız mı lan? Mafya mısınız siz ya?
Mafya değiliz biz, yok. Ne alakası var ya?
Begüm Allah aşkına bak. Bak. Ben en başından beri o yüzden garip garip davranıyorum. Bak işler bu noktaya gelsin istemiyordum. Bak iş ciddi. Kaçıyoruz şimdi. Yemin ediyorum bak sana yemin ediyorum bu işleri bırakıyoruz bak. Ölmüş anamın üzerine yemin ediyorum ki bırakıyoruz bak. Kurban olayım.
Serhan sen ciddi misin?
Evet.
Gerçekten bu söyledikleriniz ciddi mi ya?
Evet.
Ya ne demek evet, böyle bir şey var mı Serhan ya sen? Madem böyle bir hayatın var o zaman senin, sen ne hakla başkalarının hayatını tehlikeye atıyorsun? Ne demek ya? Benim hayatımı nasıl tehlikeye atabiliyorsun Serhan ya? Ne hakkın var Serhan? Ne hakkın var?
Ulan zaten bu yüzden oluyor. Bizim aşık olmamız, ilişki yaşamamız yasak. Bir yıl öncelik kural. Ben ne yapayım? Ben ne yapayım amına koyayım? Ben sana köpek gibi aşık olduğum için bunları yaşıyoruz. Ben ailemi de örgütte karşıma aldım. Anlamıyor musun durumumu ya? Ya anlamıyor musun ya?
Serhan bu çocuk doğmayacak. Ben bu çocuğu doğurmayacağım.
Begüm. Begüm.
Hayır ya, doğurmayacağım.
Begüm. Begüm. Bak, hayatım boyunca hep öldürdüm. Bir kere olsun yaşatma şansım var bak, bir kere. Kurban olayım onu benden alma. Kurban olayım bak. Lütfen.
Abi gözünü çeperini yiyeyim, Itır'a da bir uğrasak mı be? Heh, çok yakın buraya. Ne olur. 30 saniye sürmez, 5 dakika falan.
Oğlum o kadar plan program yaptık. Şimdi başlatma tırından mı tırından.
Kurban olduğum bak, ant verdim. Ne olur abim benim. Çok yakın buraya. Ya şu pasajın sokağında kız ölecek. Biz bir gidelim, biz bir gidelim. Tamam gelmezse gelmez. Ne olur bak, ne olur.
Oğlum yok diyorum lan, yok git. Allah Allah ya.
Oktay abi. Bu zamana kadar hep öldürdüm. İlk defa yaşatma şansı geçti elime. İlk defa. Kurban oldum. Bunu benden alma lütfen. Kurban oldum.
Ya siktir git kulağımın dibinde vız vız.
Başladı mı işler?
Hangi iş?
Aşermeler filan.
Ne yapacaksın?
Erik filan buluruz ha. Dut mut öyle yani ekşili mekşili bir şeyler çekiyor mu şöyle canın senin?
Sen bir sus ya. Serhan.
Ne yaptık abi?
Bir saate kadar bitirecek Arif hallediyor.
Gel aşkım sen kalk.
Begüm mü? Begüm, hoş geldin kızım. Ben İlhami, bunların amcası sayılırım. Hayırlı olsun, ne diyelim. Yani imkanlar dahilinde böyle olsun istemezdik de. Oldu ama oldu yani.
Tabii emin olun ben de bu şekilde olsun istemezdim. Yani ben şu an gerçekten bir kabus yaşıyorum.
Doğru.
Yani kimse de kusura bakmıyordur inşallah.
Yok.
Yok canım. Olur mu öyle şey ya? Saçmalama yani.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Zafer, hayırdır ne oldu?
Düştük abi.
Nasıl düştün?
Çok kötü düştük. Telefon nerede? Telefonu kullan abi.
Orada telefon. Al, ıslak mendil vereyim.
He, ver. Al abi. Yok mu başka?
Alo Begüm. Begüm ne yaptın? Anamızı siktin sen bizim. Aa, kurban olayım atla gel. Neredesin sen şu anda? Ne? Da arabaya atlamış gitmiş bu ya. Begüm bak şimdi. Gelin beni babamdan isteyin diyor. Yavrum biz burada yaşam mücadelesi veriyoruz. Bunun sırası mı şimdi?
Abi böyle bir durumda bu ne kadar doğru?
Senin sığır kardeşin sırtırtmasını bekledik, bunu mu bekleyemeyeceğiz diyor.
Nasıl?
Senin sığır kardeşin sırtırtmasını bekledik, bunu mu bekleyemeyeceğiz diyor.
Hı?
Sus be! Benim anam babam yok mu diyor. Çöp kovası ki beni oradan oraya götürdünüz diyor. Haklı gibi. Begüm, biz üstümüzü nasıl değiştirelim? Büfedeyiz şu an biz ya. Pasaportlarınızı yakarım diyor.
Pasaportları yakmasın.
Yengeciğim yakışıyor mu sana bizi bu şekilde tehdit ediyorsunuz? Olacak iş mi bu? Beni diyor minibüste diyor sik gibi... Beni diyor minibüste diyor sik gibi beklettiniz diyor. Ne biçim insanlarsınız siz be diyor. Yuh be diyor. Evet. Sevil yengem minibüste çok doğru şeyler söylemiş. Diyor ki bu iş diyor ya böyle olacaksa olacak ya da olmuyorsa sizin de olmaması gibisine bir yerlere bağladı. Evet.
Sen ne dedin ya bu kıza ne dedin?
Ya ne diyeceğim ben ona ya? Bir ablası olarak nasihat verdim ona. Kadın kadına konuştuk.
Ya sen ne karışıyorsun yenge bu işe ya?
Ya kadın kadına konuştuk işte, ne var bunda ya? Ya Serhat benim çektiklerimi biliyor musun? Kafamda 10 tane adam. Ben hiç yaşayabiliyor muyum kadınlığımı?
Bir gün sabret ya. Bir gün sonra yaşa kadınlığını, ne olacak ya?
Yengeciğim vermek zorundayım.
Ya ablacığım ya ama şimdi oldu baba. Oldu mu şimdi bu abla ya? Sinirlerim bozuldu. Ya gel şimdi sakinleşelim. Gel bir sakinleşelim. Bak burada Serhan üstüme saldırmaya başladı. Ya ben böyle mi söyledim ya? Böyle bir şey der miyim?
Ya arabayı yakacağım diyor ya.
Arabayı yakmasın. Hayır.
Ay sulu.
Yenge şimdi sığır derken...
Zafer. Zafer kapat o telefonu. Kapat.
Ben hastayım ya.
Haydi toparlan haydi.
Hadi.
Ah, buyurun buyurun. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş bulduk efendim. Kusura bakmayın biraz ani oldu tabii.
Ya yani bir şey de hazırlayamadık, fırsat bulamadık. Kusura bakmayın.
Buyurun, buyurun. Böyle şöyle.
Hoş geldiniz.
Kusura bakmayın, bazı şeyler aceleye gelmez. Fakat bu acele tabii çünkü insanların saadeti okulun birazcık açığa çıktı da yani.
Şey yapın.
Sağ olun. Sevil, bir çekin. Sevil şu.
Nasılsınız efendim?
Sağ olun. İyiyiz, iyiyiz. Çocuğum hadi buyurun. Ay.
Şimdi bir dakika.
Salona geçelim.
Hadi. Eşi orada, sende kaldı.
Canım sen istersen önden yolu göster.
Yahu ne yapıyorsunuz abi? Beni bir alın şuradan.
Tamam. Bakın siz isterseniz onları vestiyere bırakın.
Kimse kıpırdamasın, kimse kıpırdamasın. Sevil, terlik dağıt yavrum.
Bir kapıyı kapatayım da.
Abi. Kıpırdama, kıpırdama. Bana iki sol kıpırdama, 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 kıpırdama. Teker teker, teker teker.
Baba benim iki tane sol var elimde.
Sus konuşma şimdi.
Eşini bulamadım.
Dur. Şimdi sen şunu tut bir.
Tamam.
Ben de.
İçeride giyersiniz.
Montu parçaladım.
Buyurun.
Ha, yok yok.
Tamam, siz buyurun.
Buyurun.
Siz de hadi gelin, gelin, gelin böyle buyurun, buyurun böyle teker teker. Buyurun şöyle.
Var al.
Zafer. Baba. Öyle olmaz oğlum.
O kalabalıkta hengame de kaybettim ben kaza.
Ay. Ya kardeşim ben kargaşada tek terlik giydim de öbür tekine bir baksana be abicim hadi be. Sana zahmet.
Nihayet diyelim mi? Neydi oradaki değil mi? <laughs>
Sormayın, sormayın. Biz de biraz ihtiyatlı giyinmişiz.
Ya aslında bu aralar havalar da bayağı iyi de siz niye böyle giyindiniz?
Şimdi efendim şöyle bir söz vardır. Sen önünü kış tut, yaz çıkarsa bahtına bizimkisi de o hesap işte. <laughs>
Nasılsınız? İyisiniz, sağlık, sıhhat.
Hamdolsun, hamdolsun. İşte çocuklarımızın iyiliği için didinip duruyoruz. <laughs>
Maşallah efendim. Olmayınca da olmuyor.
Siz Serdar'ın kardeşlerisiniz.
Hayır, Serdar bizim liseden bir arkadaşımızdır.
Onu mu diyor? Serhan'ı karıştırdı, onu demiyor.
Biz kardeşleriyiz efendim kendilerinin.
Ay evinizde ne kadar güzelmiş, bayıldım. Tam böyle bir sıcak yuva şıklığında, değil mi?
Şık bir yuva şeklinde.
Evet, gerçekten çok da iyi ısınıyor.
Yok abi, biz kalınız.
Beyefendi siz ne işle meşguldünüz?
Oğlum o nasıl bir hadsizlik?
Aa, estağfurullah, estağfurullah. Çocuk şey etmiş. <laughs>
Ben izninizle önce biraz ailemizden bahsedeyim.
Ailemiz birçok yönden bakıldığında diğer ailelere de nazaran konuşuyorum. Gerek birbirine olan kenetlenmiş yapısıyla, sımsıkı ilişkileriyle yani günümüz toplumunda her zaman...
Zafer istersen babam anlatsın.
Tabii tabii.
Müzik geliyor.
Bizim oğlan böyle Arya dinlemeyi falan çok seviyor. Biz de işte ailemizin imkanlarının el verdiği ölçüde ona böyle destek olmaya çalışıyoruz.
Ne güzel.
Ne kadar güzel. Biz de yabancısı değiliz Arya'nın.
Efendim, sebebi ziyaretimiz malum evlatlarımız birbirlerini tanımışlar, görüşmüşler, sevişmişler. Tabii bizim zamanımızdaki gibi olmuyor şimdi. Her şey çok hızlı cereyan ediyor. Biz Allah'ın emri, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in kavliyle kızımız Begüm'ü, oğlumuz Serhan'ı istiyoruz efendim.
Vallahi ne diyeyim. Ne iş yapıyorsun oğlum?
Burada efendim.
Orada mı ha?
Ben efendim. Biz restorancıyız efendim. Restorancı.
Efendim kesin duymuşsunuzdur. Anadolu Tat 1071. Anadolu Tat 1071, Anadolu Tat 1071, Anadolu Tat 1071, 1071, 1071 diye de bir jingle'ımız var akılda kalması açısından.
Serbest.
Vallahi şimdi <laughs> ne diyeyim ben? Aslında Begüm kızımıza sormalı. Kızım sen ne diyorsun?
Babacığım siz nasıl uygun görürseniz.
Canım benim. <laughs> Kızım ben yani biz annenle beraber biz senin mutluluğun için çalışıyoruz. Peki madem öyle, hayırlı uğurlu olsun diyelim.
O zaman müsaadenizi isteyelim. Begüm hazırsan sen de eşyalarını al, hadi gidelim.
Ne oluyor şimdi? Nereye gidiyorsunuz Begüm?
Efendim bizim helikopter var sabah 8'de. Bizi alıp Karadeniz açıklarında bir tankere bırakacak. Oradan da dosdoğru Odessa limanına geçeceğiz. Sonrası meçhul tabii. Henüz bir plan yapmadık. Ama bizim toplamda 8 saatimiz var. Yani buradan bir an önce gitmek lazım gelir.
İlhami.
Buyur abi.
Oturalım mı?
Olur abi, oturalım.
Oturalım.
Ben hiçbir şey anlamadım ki. Ne helikopteri ne? Kızım Begüm ne oluyor? Ne bu? Bir şey söyle, anlatır mısın? Ne?
Hayır kızım yani şimdi eğer sen bana babacığım sen bir meşe palamudusun demek istiyorsan...
Aman efendim estağfurullah.
Hayır yani bunu bu kadar zahmete girmene gerek yoktu. Geçer karşıma söylerdin bunu değil mi? Ha yok eğer yediğin haltın farkındaysan ve bunu sırf bizi oyalamak için böyle ayaküstü bir şeyler yapmaya çalışıyorsan... O zaman ben de sana derim ki ben hayır, ben böyle bir şeye onay vermiyorum derim. Haksız mıyım beyefendi?
Haklısınız.
Ayrıca ben sana bir de baba nasihati vereyim. Acele bir ağaçtır, meyvesi de pişmanlıktır. Anladın mı kızım?
Anladım baba.
Hayır anlamadın. Buradaki kimse de anlamadı. Eğer anlasalardı bu beyefendiler bu işi bu kadar aceleye getirmezlerdi.
Hayır bunda anlaşılmayacak bir şey de yok yani. Acele ağaçsa ağacın meyvesi olur zaten. Meyvesi de pişmanlık. Aceleden pişmanlık doğar manasında bir şey, söz.
Ben bu işe razı değilim. O kadar. Eğer sen gene de babamı çiğner geçerim dersen o da senin bileceğin iş. O kadar.
Aman efendim ne biçim konuşuyorsunuz siz ya?
<clears throat> Beyefendi biz baş başa iki baba bir kenarda konuşalım. Ben izah edeceğim efendim. Lütfedin lütfen. Lütfen. Lütfen.
Tövbe yarabbim. Hayır yani bana şimdi helikopter helikopter diyor.
Evet.
Vaktim yok diyor, şey yapıyorlar.
Buyurun. Şimdi...